Kaç defa yeltendim bana ait olmayan gözlerinde koca bir ömrü heba etmeyi. Kaç defa yalpalayarak düşüp de kirpiklerinden tutundum yaşama. Kaç defa patikam oldu yüz çizgilerin. Ve kaç gece sesin kulaklarımda şarkı, gözlerini meze yaptım. Yaşamak isteyip de olmayışına kaldırdığım kadehlerimde. Olmayışına. 40 defa saydım, sövdüm, diledim. Kısık sesim ile kaç bin defa haykırdım gıyabında. Avuç içlerimdeki çizgilerimde düşlerimi astım. Anka kuşu olup kendi külümden, kendi yüreğime çırpındıkça can kattım. Kana susamış vampirler yarattım geceye. Kendi yüzüme düşman, kendi hikayemi süsledim kendi acılarımla. Geçen zamana inat, şafaksız gecelerime dost oldum. Yetim sevdalar biriktirdim yırtık cebimde. Griye siyah, suyuma zehir, aşıma kan doğrayıp içtim yudum yudum sensizliği. Yalancı sözler, sahte gitmeleri öğrettim bacaklarıma. Sana gelmeyen yollarda kırıldı dizlerim her defasında. Yuvasından göç etmiş kuşlar gibi uğurladı kendi gözyaşlarım beni. Bir ben yarattım kendimden. Kendini bilmez, kendi yazgısına küs, kendi düşlerini kendi elleriyle asan. Hüznü göz bebeklerinde saklı. Defalarca kör bıçağı seni taşıdı sol yanına saplayan. Bir ben yarattım, bir ben. Sen başka gökyüzünde kahkahanı atarken ben yaralı bir kuş gibi sakladım göğüs kafesimde seni. Tarifsiz bir sevdada kimliksiz yaşadım sensizliği. Sana kızgın, sana kırgın, sana suskun ve seni hala seven bir ben yarattım, bir ben.